Değerli arkadaşlar, Köyceğiz'den hepinize sevgiler, selamlar. Şu anda Haydanlı İbrahim Mutlu Pekuz. Kendisi benim akrabam. Dedesi benim kuzenim olur. Ee, Azime halamın oğlu olarak Köyceğiz'e geldiler ve beni ziyarete geldiler. Bu da bu adam da Batı. Biraz şey yapıyor, mızmızlık yapıyor. Şu an gölün kenarındayız arkadaşlar, bakın. Böyle.
Evet.
Bak seni videoya çekiyorum. İnsanlar böyle seni şey yapar.
Merhaba de.
El salla. Hadi bakayım. Batı.
Bak hadi Esra.
<coughs> Evet. <clears throat> Burası Köyceğiz Kaymakamlığı tarihi binalardan.
Her
Evet. Sulfata, okaliptus, günlük ağacı. Evet.
Tamam bak anne geliyor gel.
Şu bana bak, bana videoya çekiyorum seni.
O huysuzlaştı.
Evet. E, şimdi seni tanıyalım.
Merhaba, ben
Evet. Evet.
Haydan Köyü'nden İbrahim Pekuz'un torunu, Mehmet Ali Pekuz'un oğlu İbrahim Mutlu Pekuz.
E, evet.
Buraya Adnan abimizin yanına Adnan abiyle tanışmaya geldik. Çok memnun olduk. Bizi çok güzel ağırladı kendisine.
Estağfurullah, estağfurullah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Daha bir şeyimiz yok.
Tarihimize sahip çıktığı için, tüm Haydanları bize tanıttığı için çok teşekkür ediyoruz Adnan abiye. Herkese selamlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi haydanlı olunca yakalıyoruz. Ee, bırakmıyoruz. Evet, istersen şöyle gel bak, şu günlük ağacı meşhur bu. Ee, Türkiye'de sadece bu bölgede yetişir. Başka yerde yetişmez. Sığla ağacıdır bunun şeyi. Bol oksijenli bir ağaç bu. İstersen şöyle otur.
Şöyle
Hemen şeyimizi bitirelim. Ee, az sonra yolcu edeceğiz inşallah.
az sonra İzmir'e doğru yolculuğumuz var.
Evet. İzmir'e. Evet.
İnşallah Adnan abimiz de en yakın zamanda bizi ziyarette bulunacak.
İnşallah Allah nasip kısmet ederse bu işler hep böyle yani.
Herkesi Köyceğiz'i, bu tarafları görmeye bekliyoruz.
Evet.
Çok güzel buralar.
Evet.
Gelirseniz de mutlaka Adnan abinin yanına uğrayın.
Evet. Tüm haydanları bekliyoruz arkadaşlar.
Aynen.
İnşallah şöyle göstereyim. Burası da Paşa Parkı oluyor.
Aynen.
Burası. Bu sahibi benim yanımda çalışmıştı eskiden. Çocukken. Küçük bir çocuktu. Böyle yanıma gelirdi. Benden başka hiç kimsenin yanında çalışmadı.
Hadi.
Buranın sahibi benim yanımda çalıştı.
Efendim? Ay tamam, geliyorum ben de. Hadi görüşürüz. Tamam. Tamam hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar. Köyceğiz burası. Burası park, kordon kenarı. İşte böyle göl. Bu göl İztuzu'na gider arkadaşlar. Böyle motorla, deniz motorları var. Evet. Çok teşekkür ederim video için.
Ben teşekkür ederim abi.
Geldiğiniz için ayrıca çok teşekkür ederim.
Sağ olasın her şey için.
Allah razı olsun.
Çok memnun kaldım.
Ben de çok memnun oldum.
Bizi gezdirdiğin için de çok sağ olasın.
Bir şey yapamadık canım ya. Neyse. Bir dahaki sefere inşallah daha iyi şeyler yaparız.
Bir dahakine daha çok inşallah.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdilik hoşça kalın. Daha güzel videolarda buluşmak umuduyla. Hepinize tekrar sevgiler, selamlar.
Görüşürüz. Herkes kendine sağlıcakla baksın.
İnşallah.